Merhaba arkadaşlar. Bugün Süpermerter'le birlikteyiz. Bugün ne oynuyoruz? Spiderman oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda mertegueybaba var. Nasılsın mertegueybaba?
Ay, iyiyim.
Haydi başlayalım. Arkadaşlar sizin için birden başlayacağım. Haydi bismillah.
Bu arada
Arkadaşlar e, evet giriyor.
bu arada haberin olsun, e, oyun silebiliyorsun yani oradaki kayıt silebiliyorsun.
Biliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Belki büyüyünce mertegueybaba'ya da bir kanal açabiliriz. Değil mi?
Belki.
Haydi başlayalım. Şu an birazcık sürer.
Kesin. He sen burada mısın? Ben bitirdim tabii bu oyunu. Rusya'yı.
Arkadaşlar ben bu oyunu bitirdim.
Ben, ben e, üç kere bitirdim.
Şu an Şoker'ı yakalamıştım ben.
Şoker kolay ya.
Şu an
Evet, Şoker'ı yakalamışsın belli. Şu an.
hatta karakterlerden göstereyim dur.
Ya yok, göstermene gerek yok. Sen skill yap yapmıyor musun?
Ne?
Skill up.
Oğlum skill yaptım ben. Bak.
E şu an yapabiliyorsun.
Ha!
Al. Al, o çok iyi, ben onu biliyorum. Yok, şu an alamıyorsun. Çık.
Tamam. Şu an gidiyoruz. Artık bir görev gelmesini bekleyeceğim.
O kim diyor Otto.
İşte bu asıl Doktor Ahtapot.
İşte bu konuşan.
Bu Doktor Ahtapot'a dönüşen.
Şimdi görevimiz yoksa e, görev alalım.
Yok görev alamayız da dur.
Yok, görev alma var mı?
Kırmızı bir tane ışık.
E, or ya onu almayalım ya. Onu yapmayalım.
O görev değil. Onu yapmamız lazım.
Biliyorum da onu almayalım. Yapmam lazım değil onu.
Heh tamam.
Eh işte.
Çıktı gidelim. Bak e, arkadaşlar Demons e, bayağı gıcık ediyor.
E, Demons. Benim nefret ettiğim kişiler Miles Morales'in babasını öldüren kişi.
Evet. Miles'ın babasını öldürüyor.
Bir de burada e, bu oyunda şey. Ya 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 söylemeyin söylemeyin.
Evet bu oyunda öldürüyor. Zaten bilenlerimiz varsa. Bu arada arkadaşlar gene kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi gidelim.
Ya bu Yuri de durmuyor nedense.
No idea. Let me send an officer His name's Jefferson Davis.
Geliyoruz anladık abi ya.
That's his beat.
Anladım, yürü.
He's a good cop.
Yürü.
Been working the Fisk case for years.
Yürü. Yürü sus.
If anyone knows what's going on at that shipyard, it's him.
Aa, burada geliyordu şeyin babası.
Hmm.
Miles'ın babası burada geliyor.
Burada polis var. Evet, ben burayı biliyorum. Ben burayı arkadaşımla oynamıştım.
Bak ama Demons yok.
Got it, boss. Tripling security.
Şimdi Demons yok.
Hayır, bunların Demon'ların adamları bunlar.
Demons won't
Hayır, bunlar Fisk'in adamları.
Demons are making moves on all our caches. Lost two tonight already.
Evet, fix kes.
Boss may be in lockup.
Fisk'i ben öldürdüm.
That don't mean his hardware's up for grabs. Comcheck, Eagle two, you up?
Şanalım.
Eagle two reporting in.
Tamam.
Eyes on.
Bir Eagle hazır.
Şimdi size şimdi sizin yapacağım.
The demon's after. I need to take out Fisk's men and figure out what they're guarding.
Şimdi Donkey yiyeceksiniz.
Whatever it is, I don't want it in Fisk's or the demon's hands.
Üçgen.
A lot of junk scattered around here. A well-placed web shot could make a great distraction.
Sessiz öldürmeyi biliyorsun değil mi? Biliyorum. Yani onunla başladı.
Hayır. Gerekmez. Burada kendini unutturabilirsin.
Ne yaptın sen zaten?
Burada kendini unutturmak için yer var.
Unutturmak değil. E, gözüktürmemek, kaybolmak işte.
Bu arada yanımda kardeşim beni izliyor. Değil mi? Bismillah. Ah! Nya!
Dodge.
Gelin lan!
Ve evet, bu ara şu kılıçlardan nefret ediyorum. Arkanda. Arkan.
Ah! Sen bunlar ah, elektrik çarpar öldü. Gelin bakalım. Şimdi bakın. Hemen buna.
Dodge. Dodge.
Bakın. Lan.
Çok güzel bir finishim yapamadın ki. Dodge.
Çok iyi.
Dodge. Her yerde lazerler var. Bir de ilk şu lazerli lazerlileri hallet. Yoksa zor oluyor. Dodge.
Hadi gelin.
Şa. Ah, bye. Siz de G G yapacağız. Onu daha yeni mi fark ettin?
Neyi?
Sana demiyorum.
Ne adama?
Böldü. Son adam. Şurada. Yok. Üstte.
Sonunda.
Phew, finally out of sight.
Ha, orada. Dur.
Son. Son yukarıda.
Şimdi seni bilmiyor.
Gizli öldü. Bunu böyle havadan falan çek. Bir şey üçgen.
Ah, öldürdüm hepsini.
Nasıl oraya yapıştı o?
Şimdi geldi.
Belli. Miles'ın babası değil bu.
Miles Morales'in babası.
Bu değil.
Evet, Miles Morales'in babası.
You know we can't have vigilantes trespassing or doing illegal searches.
Arkadaşlar bunu atlayalım.
Any place this run down should have a hole in the wall or a broken window.
Arkadaşlar devam.
Check around back. I told myself, but you know, not Spider-Man.
Burayı biliyor musun sen?
Dur be.
Ben burayı arkadaşımla çözdüğüm için biliyorum.
Ben biliyorum. Şurada e, bir vent olacak. İşte bir altın bir yer olacak işte vent. İşte vent olacak. Ha işte bak şurada.
Evet gördüm ben de.
İşte bak burada bir yerde vent var.
Bu arada söyleyelim öyle ne bileyim modlu modlu işte hmm, edit şeyli yapmıyoruz.
Arkadaşlar Mertego, evet Mertegoy babayla e, Minecraft videosu da çekebiliriz, değil mi?
Evet. Like atarsanız çekebiliriz.
Evet. An arıyorum.
They sealed up the front, but I bet they didn't take as much care with the rest of it.
Nerede? Şu an benim vent bulmam lazım.
Ben e, şu L üç müydü? L, L üç müydü?
Yok yok. Vent şuralarda bir yerde.
L üç. L üç ile orası ne?
R üç ile gözüküyor.
Şurası değil mi? Sağ orada.
Ha şurada bir şey vardı. Bu ne alaka? Geç.
Bak yukarı git. Şu tarafa gideceksin.
Bence buranın yukarısında.
Ama işte bir saattir video istiyor.
Evet. Şu an devam ediyor.
I feel like I'm in a horror movie.
Hay bismillah.
Hello?
Kapıyı açmamız lazım.
Any fisherman with a grudge and a hook for a hand?
Bir yer olması lazım.
Okay, where's that locked door?
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Jeff, you there? I'm doing my best to refrain from knock-knock jokes.
Appreciate it. You see a junction box behind the door?
Ya buna böyle elektrik yapmamız lazım ama
Yeah, got it.
Force the door open.
Smart, but I don't have anything that packs enough current.
Elektrik şeyi bulmam lazım ya.
Stun gun, genius!
Yes.
Capacitors in this are just what I need for
Çok iyi ya.
Şimdi buraya girip geç. Bunu açacağız.
Bu ne?
upgrade I've been thinking of.
Elektrik şeyi.
Hayır o değil, aşağıda güçler var bende olmayan.
Ha. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen
Gadget'ımla
Electric web for the win!
Gadget Man, huh?
selamun aleyküm.
You remind me of my son. He started taking apart the T V when he was five. Now he's unlocking his friends' phones.
Sounds like he could teach me a few things.
Fisk yazıyor.
Okay.
Evet işte.
Nothing illegal in plain sight.
Fiskin adamları işte.
Kinda anticlimactic, huh?
And twenty.
First glance. Let's look closer.
Looking for something specific?
This yard's been here a long time. Bootleggers used to use it back in the day.
Gotcha. Those guys love their hidden rooms.
Adamda kalem.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.
Check it out. Sound hollow to you?
Güzel bir videoydu değil mi?
Evet.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
I got it.